Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yanımızda Naz var. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün tam beş tane e, şu yeni gelen korkutucu sadık dost yuvasını açacağız.
Evet, gerçekten çok heyecanlıyız ve bu sadık dost yuvalarından neler çıkıyor hemen bakalım. Mor karga, mavi karga, kırmızı karga, gotik keçi, balkabağı kafası ve hayaletli çıkabiliyor.
Vay canına.
Ve bunun üzerine hayaletli oyuncak bebek e, dükkana iki yüz elmasa satılıyor yani. Pardon. iki yüz elmasa satılıyor. Bence gayet iyi bir fırsat. O zaman çok geçmeden haydi açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bizde reklamlar olmadığı için Nazlı bizde reklamlar yok. Neden bilmiyoruz. Hemen açalım. Aa, geldi.
Açıyoruz birinciyi.
Geldi geldi birinci geldi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oh, bal kabağı kafası. Ama iyi gene. İyi gene.
Evet arkadaşlar, ikinciyi açıyoruz şu an.
Elmasım gidiyor. Elmaslar.
Bir şey olmaz. Hadi aç.
Açıyoruz. Gotik keçi geldi. Olsun.
Ya, ma mavi karga istiyorum ben, gelsin.
Mavi karga mı istiyorsun?
Evet.
Bir dakika.
Gıcık bunu açmıyorum şurada.
<laughs> Açıklığını.
<laughs> O zaman hayalinde şey mi? Aa, doğru vardı ya, bir an bir şok yaşadım.
<laughs> İki dakika, iki saniyelik bir şok yaşadı Naz. Evet.
Bende biniği var.
Ne olsun. Bu benim, benim de olacak bir gün. <gasps> Mavi karga çıktı.
Mavi karga.
Mavi karga çıktı. Bir tane de e, hayaletli oyuncak bebek, hatta iki tane çıkarsa aşırı iyi olur benim için.
Hadi hayaletli oyuncak bebek istiyoruz.
O, olsun ama bende var gene, ama olsun.
Hadi hayaletli oyuncak bebek istiyoruz şu an.
Hayaletli oyuncak bebek.
Oyuncak bebek. <laughs> Güneş hadi. Bismillah.
Açtık, haydi bir haydi aç.
Bak bu sefer ben açayım mı? Şurası aslında.
Mavi karga. Evet arkadaşlar.
Oyuncak bebek için.
Şu anda iki tane mavi karga, iki kırmızı karga, bir tane benim de bir dakika, bir tane mavi karga, iki tane mavi karga, bir tane gotik keçi.
Bir tane kırmızı şey, bir, iki bir tane balkabağı çıktı.
Evet, evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum.
Bende bineği var.
Görüşmek üzere.